Ramazan sen mi geldin hayatım?
Geldim Asuman, geldim. Yol boyu kasabaldan azar işte işte geldim. Anne sizden buradaydınız.
Buradayım oğlum. Hadi gel otur da konuşalım biraz.
Hayırdır anne, sizden mi paylayacağınız benim? Aferin oğlum. Senin yapacağın bu muydu diyeceğiniz.
Hayatım biraz sakin mi olsan?
Hayır yani söyleyeceksiniz de boşuna yormayın kendinizi. Çünkü ben bir baltaya sap olamadığımı anladım.
Oğlum aşk olsun ama ben niye öyle bir şey diyeyim? Tam aksine yapabileceğim bir şeyler var mı diye soracaktım. Ramazan, bak oğlum biliyorum. Birbirimizin canını sıkacak bazı olaylar yaşadık. Evet. Ama ben annenizim sizin oğlum. Asuman'ın da, Mete'nin de, senin de mutluluğun benim için her şeyin ötesinde geliyor. İyi gününüzde de, kötü gününüzde de sizin yanınızda olmak benim boynumun borcu. Bu bugün de böyle olacak. Yarın da böyle olacak. Bunu sakın unutma oğlum, tamam mı?
Kusura kalmayın, ben insanlara duyduğum öfkeyi size kustum. Hakkınızı helal edin.
Önemli değil oğlum. Ben anlıyorum sizi. Kolay şeyler yaşamadınız ki siz. Taze çayımız var. Ben doldurayım da karşılıklı içelim ha?
Ben doldururum anne, sen zahmet etme.
Otur sen kızım, yalnız bırakma kocanı.
<laughs> Aman çocuklar dikkat edin, dur çay var.
Koşma yavrum, koşma oğlum, kızım, koşmayın yavrum. Koşmayın. Saat kaç oldu bu saatte ya? Yatma saatiniz gelmedi mi sizin? He? Sabah kalkamıyoruz hadi. Hadi yat.
Peki baba.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler yavrum, hadi yavrum, hadi.
Ya sen niye öyle dedin ki? Bıraksaydın oynasalardı zaten saat daha erken.
Az ötede oynasınlar, kafam kaldırmıyor bugün.
Sen iyi misin? Yani bu Taner olayından dolayı mı gerginsin yoksa ben gitmeni istemedim diye hala bana mı kızgınsın?
Yok seninle bir alakası. Haklıymışsın zaten. Mağarada gördüm halimizi. Ölüp kalıyorduk orada az kalsın. Taner'in dediği yere gitsek ne olacaktı belli değil. O da ayrı dert zaten. Onda ne yaptı belli değil. Manyak. Gitmiş şirketi üstüne yapmış, borçları ben ödeyeceğim diyor. Borç hepimizin borcu değil mi? Beraber ödeyeceğiz.
Öyle tabii canım. Nasıl ödeyeceğiz ki Veysel? Yani ne yapacağız bundan sonra? Sen ne iş yapacağını düşündün mü?
Cengiz Usta'yı arayacağım. Kaporta işi için. Dükkanda yer varsa Erkan'ın yanında başlarım yarın. Yarın olsun da bakacağız işte.
Evet, saleplerimiz de geldi.
Oo öğretmen hanım. Sen evine iyice alıştın ha. Sen yakında böyle pencere kapı silmeye de başlarsın.
Başlarım tabii. Bundan sonra benim evim artık senin yanın. Sen nereye, ben oraya. Al bakalım salepini. Dikkat et ama bak çok sıcak yanarsın.
Eline sağlık şimdi de.
Afiyet olsun.
Hı. Anam uyumuş mu?
Yok, namaz kılıyordu. Ona da bir bitki çayı falan yaptım. Namazı bitince içer artık. Ama Ali uyumuş. Canım benim. Bundan sonrası için var mı aklında bir şeyler? Hani ne yapmayı düşünüyorsun?
Yani var tabii canım, var. Var. Yani sonuçta bir şekilde hayata tutunmamız gerekiyor. Sen varsın, Ali var. Ama tabii yeni işler böyle bilişim hadisi yönetmek gibi olmayacak.
Sen mutlu ol yeter. Ben her koşulda, her şartta seninleyim. Unutma, tamam mı? İster marangoz ol, ister inşaat işçisi ol, fark etmez. Ben senin burana vuruldum çünkü. Senden bir söz isteyeceğim sadece.
Hı, neymiş o?
Ne iş yaparsan yap kendine olan umudunu, inancını hiç kaybetmeyeceksin. Anlaştık.
Anlaştık, söz. Gel buraya.